Anne, bizleri bağlı.
Ece, hadi yap bakalım. Bir, iki, üç. Wow, harikasın. Çok güzel takla açtın.
Ben de.
Ece sen? Wow. <laughs> Ece de futbol oynuyor burada. Gol. Gol Ece.
Olmadı.
Oldu mu?
Bak oluyor anne. Lan sen niye düşen?
Evet oldu, harika. Ece sen ne yapıyorsun kızım?
Anne burada neymiş? Söylüyorum
<laughs>
Anne artık taktik bulmuş söyle.
Nasıl? Evet harika, çok güzel.
Gibi.
Evet çok güzel takla açtı abin. Evet. Öğrendi ya artık. <laughs> Ece ne yapıyorsun? <laughs>
Ece ölürsün ha.
Ece ne yapıyorsun? Bu seni ters çevirir. Yuvarlar böyle. Yuvarlak yuvarlak olursun. <laughs>
Mesela aklımda.
Koş bakalım git. Gel bu tarafa gel. Orası ne? Kaydıraklardan kay. Bir, iki, üç. Hop. Geldi.
Ben şurada.
<laughs>